Evet, bugün bahçedeki zeytinleri başak yapıyoruz. Malum yağmurlarla beraber zeytinler iyice doldu. Şimdi bütün hepsini yağ vermek gönlümüze el vermiyor. Tuzlama da yapmamız lazım. İşte yağmurlardan dibine dökülenleri biraz da ağaçtan da topluyoruz. Ağaçtan topladıklarımızı tuzlama zeytin yapacağız. Çocuklarım bize bakıyor. <laughs> Çocuklarım bizi zeytinsiz bırakmıyor, zeytinyağsız bırakmıyor. Bahçemizin en keyifli yönlerinden birisi de bu. Diyorum yani bunlar yaklaşık sekiz yıl önce bir karışken diktiğimiz zeytinler büyüdüler ve birkaç yıldır baya baya <laughs> evimizin, ailemizin tüm ihtiyacını karşılıyorlar. Evet, o yüzden zeytinyağsız hiç kalmadık. Zaten eski kökenimizde e, zeytincilik var. İşte ağlardık kış günlerinde zeytin toplarken. Yani ben ağlardım. Soğuklarda bir taraftan toplarsın, elinden kayar düşer. Bir taraftan günlerce gidersin zeytine, bitmez. Allah rahmet eylesin annemin hazırladığı çıkınla öğle tatilinde nasıl ara vereceğiz diye e, düşünürdük. O zamanlar işte station bir Ford Taunus arabamız vardı. Abimle beraber arkasını doldururuz bir kere de olmaz. yüz çuval, iki yüz çuval zeytin. Ya o günleri şeyle anıyorum artık, yani özlemle anıyorum. Tabii o zeytinler kalmadı artık yani <clears throat> Çeşmealtı zeytincilikten çok artık turizmle e, geçinir olduğu için. Ama geçmişte o tecrübemiz olduğu için işte bu zeytinleri tekrardan bu bahçeye diktim. Göynüm'ün başkanı Sibel, e, biliyorsunuz eski Urla Belediye Başkanı yirmi beş tane fide getirdi. Bunları dağıtacağım ben diye. Sakın dedim onları dağıtma. Ben dedim onları dedim bahçeye dikeyim. Ve işte bu kadar kısa bir zamanda, çok uzun gibi geliyor ama sanki dün dikmişim gibi artık zeytinlerini yiyoruz, zeytinyağını kullanıyoruz. İşte şimdi de e, onları toplayıp tuzlama yapacağım. Ya <laughs> işte böyle, evet. Ben müsaadenizi isteyeyim efendim. Zeytinleri toplayayım, yıkayayım, hazırlayayım, tuzlamamı kurayım. Yağlık zeytinler daha sonra toplanacak, sıkmaya gönderilecek, yağ olarak gelecek. Hadi bakalım. Hoşça kalın.